Bricscad'de çizimlerimizi yaparken katmanlar oluşturabiliriz. Bu katmanların her birini şeffaf bir çizim kağıdı olarak düşünebiliriz. Çizimimizdeki her bir parçayı farklı bir katmana çizdiğimizde bu çizimlere erişmemiz daha kolay olacaktır. Çizimlerimizde bulunan bütün katmanları Entity Properties araç çubuğundan görebiliriz. Şimdi bu katmanları nasıl oluşturduğumuzu görelim. Bricscad'de Entity Properties araç çubuğundaki Layers komutunu ya da Drawing Explorer komutunu seçtikten sonra buradaki Layers bölümüne gelerek katmanları oluşturduğumuz bölüme ulaşabiliriz. Bu bölümde çizimimizde olan katmanları görebiliriz. Burada her bir çizgi tipi için farklı katmanlar oluşturabiliriz. Bunun için buradaki New seçeneğini seçerek yeni bir katman oluşturmamız gerekli. Şimdi bu katmanımıza bir isim verelim. Katmanımızın adı eksen olsun. Daha sonra bu katmanımızdaki çizgilere bir renk verelim. Rengimiz de kırmızı olsun. Çizgi tipimizi de belirleyelim. Bunun için buradan Load seçeneğini seçiyorum ve çizgi tipi olarak Center iki seçeneğini seçiyorum. İstersek çizimimize bir kalınlık da verebiliriz. Buradaki yazıcı şekli ise çıktı aldığımız zaman bu bölümdeki çizimlerin çıktıda görünüp görünmemesini sağlar. Resme tıkladığımız zaman üzerinde bir çarpı işareti oluşacaktır. Bu şekilde çıktı aldığımızda yazıcıda bu çizimler gözükmeyecektir. Eksen çizgilerimizin ayarlarını tamamladık. Bir de ölçülendirme için bir katman oluşturalım. New seçeneğini seçiyorum ve katmanıma bir isim veriyorum. Çizgi tipi ayarlarımızı ve renk ayarlamalarımızı da yapalım. Bu şekilde istediğimiz sayıda katman oluşturabiliriz. Şimdi bu penceremizi kapatalım. Buradaki bölümden biraz önce oluşturduğumuz katmanları görebiliriz. Şimdi oluşturduğumuz katmanları kullanarak bir çizim yapalım. Line komutumuzu çalıştıralım. Boyu iki yüz birim olan bir mil çizelim. Genişliği de altmış birim olsun. Şimdi oluşturduğumuz milin orta kısmından geçen bir eksen çizgisi çizelim. Daha sonra da ölçülendirme katmanımıza geçelim ve çizimimizin üzerindeki ölçülendirmelerimizi gösterelim.
Çizdiğimiz şekil bir mil olduğundan buradaki ölçülendirmeye çap işareti koymamız gerekir. Bunun için komut satırına ddedit yazıyorum ve düzenleme yapmak istediğim ölçüyü seçiyorum. Baş kısmına çap işareti koymak için yüzde yüzde C altmış yazıyorum ve OK seçeneğini seçiyorum. Bu şekilde katmanları kullanarak çizim yapabiliriz. Katmanlarımızın yan tarafında bazı şekiller bulunmaktadır. Şimdi bu şekillerin ne işe yaradıklarını öğrenelim. Buradan en baştaki ampul seçeneğini seçtiğimizde seçtiğimiz katmanı açıp kapatabiliriz. Yan taraftaki Freeze seçeneğini seçtiğimizde seçtiğimiz katmanın kaybolduğunu göreceksiniz. Bu iki komut arasındaki fark, ampul seçeneğini seçtiğimizde çizim sadece görünmez olacaktır. Fakat arka planda hala çalışacaktır. Freeze seçeneğinde ise çizim tamamen kapanacaktır. Son olarak Lock seçeneğini seçtiğimizde ise çizim görünür durumda olacak fakat üzerinde değişiklik yapmamıza izin vermeyecektir.